rekor gelişim. 22 Haziran 2014 Antalya ili Kumluca ilçesi e, Altın Yaka e, Altın Yakadayız. Üreticimiz kiraz üreticimiz Halit Öztürk e, beyin bahçesindeyiz. Bu e, kiraz bahçenizde rekor gelişim kullandınız. E, neler gördünüz? Bize kısaca anlatır mısınız? Ya 10 10 sene oldu biz bu bahçeyi dikeli yani daha böyle meyve tuttuğunu görmedim. Bir, Bir sene, sene attık. Rekor gerici gelişim. gelişim. Güpre Bir sene Güzel mal gördük yani. Ağaçlarımız dinci oldu. Peki burada geçen sene bu kadar tohum yok muydu? Yoktu. Yani bu sene maşallah tohumlarınız evet. ee, güzel. 11 evet. yaşında bir ağaç. Evet evet. Ee, ve en filizlenmesi, filizlenmesi gayet canlı. Ağaçlar çok güzel. Canlı. Hem meyve güzel, kalite yönünden evet. güzel, kalibresi evet. güzel. Şöyle evet. gösterelim. Evet. Yakından da. Şöyle. Evet güzel. Bak. Çok. Bu üzüm salkamı gibi. Evet. Evet. Yani rekor gelişim, e, rekor gelişimden memnunsunuz. Evet, memnunuz. Kiraz üreticilerine tavsiye edersiniz. Ederiz, herkes kullansın. Evet. Kullansın, e, evet. Dene, e, siz meyve tutumu yönünden. Peki ağaç gelişim yönünden, filizlenme yönünden nasıl? Peki ağaç ne dinç hiç yani. Ağaç filizlenme. dinç, yaprakları evet. parlak. Evet. Canlı. Canlı. E, tekrar herhalde kullanmayı düşünüyorsunuz. Evet. Allah sepsesi yaptık yani. Domateslerimiz güzel. Evet. Domatesler de dikmişsiniz evet, böyle. Evet. Evet, diktik. Burası bir yayla. Daha hiç gübre atmadınız. Yayla atmadım. bölgesi. Hiç gübre atmadınız evet, ve domateslerde güzel yani. Böyle güzel bir leşe evet. var. Efendim teşekkür ediyoruz. Evet, sağ olun. Acaba dedim neden bu ağaçlar kurur? İnsanların meyve bahçeleri neden kuruyor? bununla ilgili araştırmalara başladım. Araştırmalarım sonucu ağaçların toprakların özelliklerini kaybetmesinden dolayı kuruduyla ilgili bir sonuca vardım ve bunun üzerinde yürüdüm. Araştırmalarım e, tüm yurt genelinde farklı yerlerde oldu. İnsanlardan e, bilgiler aldım, deneyimlerini aldım ve birçok e, sonuç e, ağaçların kurumasının topraklarla ilgili, toprak bozulmasıyla alakalı olduğu sonucuna vardım. Ve bunu e, giderebilmek amaçlı e, birçok yerde testler yaptık. Bu testlerde de e, kurumuş bir ağacı insanlar söküp yerine ağaç dikse bile ağacın tekrar kurudu. Bir yılda veya iki yılda tekrardan aynı şekilde kurumalar oldu ve bu bize toprağın hasta olduğunu, toprakların hasta olduğunu ve insanların bahçelerindeki tüm meyve ağaçlarının, her çeşit ağacın kurumasının bundan ileri geldiği sonucuna vardık.